Ayasofya Müzesi'nin ibadete açılması tartışılırken, şimdi de Mevlana Müzesi'nde ibadet yapılması için bir girişim gündeme geldi. Vakıflar Genel Müdürlüğü, yıllardır istenen talep karşısında İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile irtibata geçti.
Bu çok gecikmiş bir karar, çok gecikmiş bir söylem. Çünkü yıllardır en çok dile getirdiğimiz konu Hazreti Mevlana namaz kılan bir İslam alimiydi. Hazreti Mevlana İslam'ın alimiydi. İnsanlara İslam'ı tebliğ etmişti. İnsanlara İslam'ı öğretmiş idi. Ondan sonra gelen bütün Mevlevi şeyhleri ve dedeleri de İslam'ı tebliğ ettiler ve İslam'ı yaşadılar. Ama ne hikmetse son 30 yıldır bizler böyle biraz Alevi, biraz Bektaşi, biraz Şii bir akımla karşı karşıyayız. Böyle bir saldırıyla karşı karşıyayız.
Müzenin ibadete açılmaması halinde Mevleviliğin yanlış tanıtılmaya devam edileceği düşünülüyor.
2007 yılından bu zamana kadar yogacı, budacı, panteist, biraz Siyonist akımlarla yeni yeni ve eskiden kalma bazı alışkanlıklarla Mevlevilik üzerinden İslam'a bidat yükleniyor idi. Bu konuların hepsine ikazlarda, uyarılarda bulunmuştuk. Her ikazımızdan sonra da şunu söylemiştik. Hazreti Mevlana dergahının içerisindeki mescit ibadete açılmadığı sürece dışarıdan gelen veya işte Konya'da bile yaşasa insanlar Mevlevileri namaz kılmayan sadece dönen adamlar, dönen dervişler olarak göreceklerdi. En büyük tehlike buydu.
Mevlevi postnişini Mehmet Çipan, müzenin statüsünün değiştirilmesi gerektiğini vurguladı.
Hazreti Mevlana dergahının müze statüsünden çıkartılması, özel bir statüye getirilmesi gerekir. Müze statüsünde olduğu sürece DÖSİM kapıda bilet satmaya devam eder. İçeride birileri kahvehane işletir. Yarın bir gün birileri de gelir orada barlar işletmeye kalkar. Yarın bir gün birileri gelir oralarda bizlere ait, dedelerimize ait mezarları kazıp üzerlerine işte tuvaletler yapmaya başlarlar. İşte üzerlerine binalar dikmeye başlarlar. Üzerlerine birilerine makam odası dikmeye başlarlar. Sadece ibadete açılması yetmez. Özellikle ve ısrarla söylüyorum, müze statüsünden çıkıp o kahvehanenin falan kapatılması gerekir.
Vatandaşlar da müzenin ibadete açılmasını istiyor.
İbadethane, ibadethane olarak kullanılmalı. Okul okul olarak kullanılmalı. Neyse o şey üzerine kullanılmalı. İbadete mutlaka açılmalı. Bunu siyasiler, büyükler bu işin üzerine düşmeli.
Mevlana Müzesi ibadete açılırsa tabii oradaki şeyler kaldırılmalı. Yani Mevlana müzeye uygun olmayan bir takım figürler var. Yani Mevlana'nın ruhuna aykırı.
Ne gibi figürler?
Yani insan figürleridir, Mevlana'nın kullandıklarıdır. Müzeye uygun şeyler olmalı orada. Yani turiste uygun değil de Müslümana ibadete uygun şeyler olursa ibadete açılmalı.
Çok iyi olur yani. Bir yandan ziyaret, bir yandan gezi, inceleme, hemen akabinde de İbadet. Güzel bir şey olur.
Biz yani çocukken oralara kurs aracılığıyla giderdik. Ücretli bilet, toplu biletler alırdık. Ama şimdi sadece turistler, özellikle Japonlar, Çinliler ya da Avrupa ülkelerinden, diğer Avrupa ülkelerinden gelen turistler ziyaret ediyor. Yani biz bir veya iki defa ziyaret etmişizdir. İyi güzel bir şey olur.
Öneriye sıcak bakmayanlar da var.
Ben Müslümanlıktan önde olduğunu tahmin etmiyorum. Öyle bir şey de düşünmüyorum. Mevlevilik bir tarikat bile değil. Bir oyun gibi geliyor <laughs> bana.